بسم الله الرحمن الرحيم.
Cehaletin mazeret olmadığına dair ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin delil getirdiği ilk hadis, Resulullah aleyhissalatu vesselamın Buhari'nin naklettiği Ömer radıyallahu anh'ın sorusu üzerine sadır olan hadistir. Ömer radıyallahu anh ne diyor? Ey Allah'ın Resulü, amcamın oğlu Zeyd bin Amr bin Nufeyl'e istiğfar edeyim mi? Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki istiğfar edebilirsin. Zeyd bin Amr tek başına bir ümmettir. Tek başına haşredilecektir diyor. Ve biz Zeyd bin Amr denen bir isimle karşı karşıya geliyoruz. Peki bu Hazreti Ömer'in amcasının oğlu Zeyd bin Amr bin Nufeyl kimdir? Peygamberlik gelmeden evvel Müslüman olan ve Resulullah aleyhissalatu vesselam peygamber olmadan evvel şehit edilen bir Müslümandır. Müşrikler Zeyd bin Amr bin Nufeyl Müslüman olduğunda ona baskı yapmaya başladılar. Bizzat Hazreti Ömer'in babası olan Hattab onu Sevir mağarasında hapsetti ve zincirledi. Aynı Sevir mağarası Zeyd bin Amr için adeta bir ibadethane oldu ve bundan çok değil on on beş sene sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için bir ibadethaneye dönüştü. Resulullah ara sıra Sevir mağarasına gelir, Allah Azze ve Celle Tebareke ve Teala'ya ibadet ederdi. İşte birinci hadisimizde delil getirdiğimiz Zeyd bin Amr bin Nufeyl böyle bir adamdı. Mekkeli müşriklerin Allah Azze ve Celle Tebareke ve Teala'ya ibadet ederken kendilerinin günahkar olduğunu gerekçe göstererek kendilerini Allah'a yakınlaştırsın diye putları Allah'la kendi aralarına koyduklarını gördü ve bunun batıl bir ibadet olduğunu fark etti. Dedi ki Allah Azze ve Celle tektir, birdir ve Allah'a yapılan ibadetler de direkt ona yapılması lazımdır. Ravi diyor ki Zeyd sırtını Kabe'ye yasladı, Mekke halkına doğru baktı. Dedi ki ey Mekkeliler, ben içinizde kendimden başka Müslüman görmüyorum. Yani onların hepsinin kafir olduğunu söyledi. Daha sonra da Allah Azze ve Celle'ye dedi ki ya Rabbi, senin razı olduğun din hangisi ise ben o dindenim. Senin razı olduğun ibadet hangisi ise ben de o ibadeti yapmak isterim diye Allah Azze ve Celle'ye o an niyetini arz etti. Yani adeta İslam'ını ishar etti. İslam'ını ishar ettikten sonra Şam'a gitti. Arap Yarımadası'nda birçok bölgeyi tek tek en küçük köyü kalmayacak şekilde dolaştı. Hak dini aradı. Şam'dayken bir rahiple konuştu. Rahip ona dedi ki Allah'ın lanetini almadan asla Hristiyan olamazsın. Hani Hristiyanlar lanetlendi ya. Zeyd bin Amr radıyallahu anh da dedi ki ben zaten Allah'ın lanetinden kaçıyorum. Ben asla Hristiyan olmam. Daha sonra bir Yahudi alimini buldu. Yahudi alimi de ona dedi ki Allah'ın gazabını almadan asla Yahudi olamazsın. Zeyd radıyallahu anh da dedi ki ben zaten Allah'ın gazabından kaçıyorum. Asla Yahudi olmam.
Daha sonra Arap Yarımadası'nı dolaştı. Ufak tefek, irili ufaklı dinleri dolaştı ve en sonunda bir alime denk geldi. Bu alim de kendisini hanifliğe nispet ediyordu. Fakat bu alim son peygamber senin kavmin içerisinden çıkacaktır. Sen şimdi olsan olsan hanif olursun dedi ve onun hanif olmasını istedi. Zeyd bin Amr da hanif oldu ve bu dini, İslam'ı gücü nispetinde yaşamaya çalıştı. Zeyd bin Amr müşriklerin ibadetlerini elinden geldiğince engellemeye çalıştı. Onların içerisinde bulunduğu şirki elinden geldiğince müşriklere anlatmaya çalıştı. Hatta bir zaman bir adamın kızını gömdüğünü görünce bütün parasını adama verdi. Dedi ki kızını ben satın alıyorum. Büyüdüğü zaman istersen gelir alırsın, istersen de almazsın. Yeter ki onu gömme. Daha sonra bunu adet edindi. Çalışır, para biriktirirdi. Biri kızını gömmeye gittiğinde gider kızı o parasıyla satın alır, o kızı büyütür, beslerdi. Ve bu şekilde bu pis adeti elinden geldiğince bozmaya çalışırdı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen bir hadisinde buyuruyor ki cennette gezerken Zeyd bin Amr'a ait iki tane ağaç gördüm diyor. Başka bir hadisinde de Resulullah Zeyd bin Amr bin Nufeyl'in İslam'ına, hatta cennete girdiğine şahitlik ediyor. İslam'ından ziyade cennete girdiğine şahitlik ediyor. E yine İbn Hişam Rahimahullah tarihinde, tarih kitabında Zeyd bin Amr ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın karşılaştığı bir vakadan bahsediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayvanlarını otlatan bir adamın yanında oturuyor. Daha sonra Zeyd bin Amr geliyor. Resulullah Zeyd bin Amr'ı görünce, daha Resulullah peygamber değil o zaman. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Zeyd bin Amr'ı görünce diyor ki ey Zeyd, bu adam et kesmiş, etini yer misin? Zeyd bin Amr dedi ki ben müşriklerin putlara kestikleri eti sevmiyorum. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Amr'a ses çıkarmadı. Yani bir şey söylemedi. Resulullah da o etten yemedi ve bu şekilde Zeyd bin Amr putlara kesilen, Lat, Uzza, Menat ve Hubel adına kesilen etleri yemediğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a belli ediyor. Resulullah'ın da bu hoşuna gidiyor. İbn Hişam bunu tarihinde zikrediyor. Daha sonra bu adam, Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun, Mekke yakınlarında Lahm kabilesinin yaşadığı bölgeden geçerken müşriklerin pususu sonucu şehit ediliyor. Zeyd bin Amr bin Nufeyl, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadan önce İslam'ı arayıp bulan ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve peygamber olmadan önce de şehit edilen bir adamdır. Alimler bu hadisi, bu hadisler tümelini, hadisler kümesini cehaletin mazeret olmadığına dair delil getiriyorlar. Neden? Çünkü daha peygamber bile gelmemiş, daha kitap bile inmemiş, lakin önceki peygamberin varlığı ve Allah Azze ve Celle'yi akıl ile, fıtrat ile düşünerek, tefekkür ederek, tezekkür ederek bulmanın gerekliliğinden bahsederek cehaletin mazeret olmadığını belirtiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Amr bin Nufeyl'in cennetlik olduğunu ve diğer müşriklerin ise cehennemlik olduğunu belirtecek. Lakin kendisine kitap gelen, kendisine peygamber gelen, kendisine birçok alim gelen günümüz toplumunu bunların cehaletini mazeret görecek, öyle mi?
Doğrusu bu bir çocuğa anlatılsa bile ona komik gelecek bir vakadır. Zeyd bin Amr bin Nufeyl'in topluluğunda onun zamanında bile cehalet mazeret değilse bu zamanda cehalet asla ve kat'a mazeret olmaz. İkinci hadisimize geçecek olursak bunu da Müslim sahihinden naklediyor. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir adam Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın yanına gelerek şöyle söyledi. Ya Resulallah eyne ebi? Dedi ki ey Allah Resulü, babam nerede? Resulullah aleyhissalatü vesselam adama baktı, biraz düşündü. Dedi ki finnar. Baban cehennemdedir. Adam Resulullah'a bir süre baktı, daha sonra geri döndü. Tam giderken Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki onu geri getirin. İnsanlar onu geri getirdi. Resulullah dedi ki ebi ve ebuke finnar. Senin baban da benim babam da ateştedir dedi. Alimler bu hadisi şerh ederken diyorlar ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan evvel insanlara peygamber gelmemiş olması, onlara kitabın inmemiş olması onları cahil yapmadı, onların cehaletlerini geçerli saymadı. Bilakis Resulullah adamın ve kendi babasının ateşte olduğunu adama söyledi. Diğer delilimiz ise yine Müslim'in Ebu Hureyre'den naklettiği bir hadisidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki anneme bağışlanma dilemem hususunda Allah'a dua ettim. Allah bunu kabul etmedi. Fakat kabrini ziyaret etmeme izin verdi diyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi de daha peygamber gelmeden, daha kitap gelmeden İslam'ı bulamadığı, şirk içerisinde yaşadığı için mazur sayılmazken Resulullah'ın kendi annesi, alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberin annesi bile mazur sayılmazken acaba günümüz toplumunun belamları neye göre bu insanları cahil sayıyor? Ya bu insanlar peygamberimizin annesinden daha faziletli diyeceğiz yani mantıken, ya da bu adamlar Allah'ın dininden zerre nasiplerini almamışlar diyeceğiz. Dördüncü hadisimizde ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeler içerisinde Tevbe suresinin otuz birinci ayetini okuyor. Yahudiler ve Hristiyanlar rahiplerini ve hahamlarını ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler ayeti. Bu ayeti e, okuduğu esnada eskiden Hristiyanken sonradan Müslüman olan Adi bin Hatem radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ey Allah'ın Resulü, biz rahiplere ve hahamlara tapmıyorduk ki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ın yasak dediğine serbest, serbest dediğine ise yasak dediklerini bilmiyor muydun? Bu Allah'ın helalini haram, haramını helal yapmak değil midir diye sordu. O da evet öyledir ey Allah'ın Resulü dedi. Resulullah da buna cevaben dedi ki işte bu onların rahiplere ve hahamlara ibadet etmesidir. Yani helal ve haram belirleyici olan Allah'tır. Helal ve haram belirleyici olarak sen rahibi veya hahamı tayin edersen, o bir helali haram, haramı da helal yaparsa, sen de ona tamam deyip uyarsan sen buna ibadet etmiş sayılıyorsun. Bakın dikkat edin. Adi bin Hatem böyle yapılarak hahamlara ve rahiplere ibadet edildiğini bilmiyordu. Aynı şekilde Yahudiler ve Hristiyanlar da böyle yapılarak rahiplere ve hahamlara ibadet edildiklerini bilmiyorlardı. Bilselerdi yaparlar mıydı bunu? Yani Allah'a inandığını söyleyen bir Hristiyan Papaza taptığını bile bile ona tapar mı? Tapmaz tabii ki. İki kere iki dört. Fakat bunu bilmemeleri, iyi bir niyetle yapmaları veya Allah'a yakınlaşmak için rahiplere ve hahamları kendilerine öncü edinmeleri kendilerini kurtarmadı. Bunu bilmemeleri, yani bu konuda cahil olmaları kendilerini kurtarmadı. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle kendisine kitap ve peygamber gelen bu kavmi işlediği şirkleri bilmemesi hususunda ne yapmaz? Mazur saymaz. Diğer bir delilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Buhari'nin naklettiği bir hadiste, kul ne söylediğinin farkında olmadan bir söz söyler, Allah da onu cehennemin en altına atar diyor. Burada görüldüğü üzere ne söylediğini bilmeden lafzı geçiyor. Bir adam ne söylediğini bilmeden bir söz söylerse bu adam o sözün neyi olur? Cahili olur değil mi? Velev ki iyi bir şey söylesin, velev ki bir türkü söylesin, velev ki şaka yapsın, velev ki küfür etsin, velev ki bir din anlatsın. Ne olursa olsun, velev ki bir ders anlatsın. Ne olursa olsun bir adam bir sözü bilmeden söylüyorsa, o sözün içerisinde küfür varsa tabii, o, o sözün içerisindeki küfrün cahilidir. Şayet onun küfür olduğunu bilseydi, bu adam Müslüman olduğunu iddia ediyorsa asla bu sözü söylemez. Mesela bir öğretmen Darwinizmin teorilerini dersinde anlatıyor. Bunun küfür olduğunu bilmiyorsa bu adamın sözünde küfür vardır. Bu adam da bu küfürden dolayı cahildir. Fakat cehaleti mazur değildir bu konuda. Neden? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir adam ne manaya geldiğini bilmeden, ne söylediğini bilmeden bir söz söyler, Allah da onu cehenneme atar diyor. Yani Allah Azze ve Celle demek ki bilmeden söylediği bu sözden razı değil ki bu adamı cehenneme atıyor. Yani bir adamın ne söylediğini bilmeden, ne anlama geldiğini bilmeden bir söz söylemesi onun cehenneme girmesine neden oluyorsa bu Allah Azze ve Celle'nin cehaleti kabul etmediğini, cehaleti affetmediğini ve cehaleti görmezden gelmediğini belirtir. Altıncı hadisimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ahir zamanda yaşları küçük, akılları zayıf bir taife çıkar. Onlar hakkı anlatır, Kur'an okur, lakin önemsemedikleri şeyler yüzünden İslam'dan çıkarlar diyor. Buhari'den nakledilen bu hadisinde. Önemsemedikleri şeylerden dolayı İslam'dan çıkarlar. Yani ahir zamanda bir taife çıkacak. Bunlar ayet anlatacak, hadis anlatacak, İslam'ı anlatacaklar. Fakat bir şeyi önemsemeyecekler, ondan dolayı dinden çıkacaklar. Yani o önemsemedikleri şeyin cahililer bu adamlar. Yani eğer bu şeyin küfür olduğunu bilseler onu önemserler değil mi? Onu yapmazlar, onu e, amele dökmezler. Demek ki bilmiyorlar ki bu işi yapıyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki bunlar önemsemedikleri şeylerle İslam'dan çıkacaklar. Yani e, yapıyorlar ama bunun küfür olduğundan haberleri yok. Önemsemiyorlar. Buna pek kıymet vermiyorlar. Allah Azze ve Celle bu haldeyken bile onların cehaletini kabul etmiyor. Ne kadar Kur'an'ı anlatırsa anlatsınlar. Ne kadar İslam'ı anlatırlarsa anlatsınlar. Ne kadar hadis anlatırlarsa anlatsınlar. Allah Azze ve Celle onları bağışlamıyor, affetmiyor. Yedinci hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ayağında demirden bir halka olan bir adamı görüyor. Bu adam Resulullah'ın ashabından biri. Mescide gidip geliyor. Ayağında bir halka görüyor. Resulullah'ın dikkatini çekiyor. Resulullah diyor ki onu çıkar. Adam hemen halkayı çıkartıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu bana sağlık verir. Resulullah da ona diyor ki şayet sen onu çıkarmasaydın cehennemden çıkamazdın. Burada da sahabenin ayağındaki o halkayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cehennem sebebi olarak gösteriyor. Yani Resulullah şöyle söyleyebilir. Ey filanca, ey falanca, gel sana bir hüccet ikame edeyim. Bak şu ayağındaki halka var ya, o halka her ne kadar şekil olarak güzel olsa bile eğer o halkayı çıkarmazsan cehenneme gidersin bak. Çıkarıyor musun, çıkarmıyor musun? Bak hücceti ikame ediyorum. Demedi Resulullah. Dedi ki sen onu çıkarmasaydın cehennemde kalacaktın yani. Cehennemden çıkamayacaktın. Cehennemden çıkamayacaktın demek nedir? Ebedi cehennemlikler kimlerdir? Kafirler ve müşriklerdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada onun cehaletini mazeret saymadı. Burada bu adama ne yaptı? Burada bu adama anında müdahale etti. Dedi hemen onu çıkar bakayım. Çıkar çıkar. Sahabe neye uğradığını şaşırdı. Dedi ki Allah Resulü, bu bana sağlık verir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şayet sen onu çıkarmasaydın cehennemden çıkamazdın. Yani özellikle bir de bugün bazı sözde ilim, özde film adamları yeni bir bidat ortaya atmışlar. Yani diyorlar ki bir adam küfre girdiğinde ona hüccet ikame edeceksin. Yani seksen milyon Türkiye halkına böyle tek tek gidip hüccet ikame edeceksin. Bir de hücceti ikame etmen yetmiyor. Anlattığın kişinin de hücceti fehmetmesi lazım. Yani ikametül hücceden sonra bir de fehmül hücce şartı getiriyorlar. Yani sen anlatacak kabiliyette olacaksın. Alim olacaksın. Ancak alimler hücceti ikame ederler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının içerisinde bedevi de vardı, kadın da vardı, genç de vardı, sağır da vardı, kör de vardı, topal da vardı, cahil de vardı, okuma yazmasını bilmeyen de vardı. Şimdi hüccetin ikamesi için ilim şartı gerekseydi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi sahabesini onar onar, yirmişer yirmişer yeryüzüne dağıtıp insanlara İslam'ı anlatmak için göndermezdi. Bunun yerine Resulullah onları ne yapardı? Hepsine diplomayı verirdi. Derdi siz alimsiniz, hadi insanlara hücceti ikame edin. Veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Musa radıyallahu anh'ı kendi kabilesine, Eşar kabilesine, ki Ebu Musa radıyallahu anh kendi kabilesine davet yapmaya gittiğinde on iki yaşında. Yani on iki yaşında bir ergen, daha ergen bile değil yani. Bu yaşı da alimliğe müsait değil. Resulullah bu adamı göndermezdi. Bir de bunlara fehmül hücce şartını getirdiler. Yani seksen milyon insana tek tek hücceti ikame edin diyorlardı. Şimdi bir de artık seksen milyon insana bir tane alim hücceti ikame etsin. Alimin ömrü yetmez ki. Her gün on kişiyle konuşsa bile ömrü yetmez yani. Bütün ömrü boyunca on yedi bin on sekiz bin kişiye falan davet yapabilir. E diğer insanlar cehenneme mi gidecekler? Hatta bunlara göre hücceti ikame edene kadar adam Müslüman ya hani. Adam cennetlik ya. O zaman kimse hücceti ikame etmeyin. Zaten herkes cennetlik. Ne gerek var adamı riske sokuyorsun? Ya sen hücceti ikame ettikten sonra kabul etmezse? Adamın cehenneme girmesi neden olacaksın? Hiç anlatma. Adam cennete girsin değil mi?